Medeni insanlardan muallim yetiştirebilirsiniz. Mektep, medrese görmüşlerden muallim yetiştirebilirsiniz. Enderundan çıkan insanlar arasından muallimler çıkarabilirsiniz. Ün görmüş, gün görmüş insanları insanlığın başına gönderip talim et, terbiye et, tezkiye et diyebilirsiniz. Fakat vahşi ve vahşetinde müteassıp, vahşetinden başka bir şey bilmeyen bir cemaatten, insanlığa medeniyette medeniyet muallimliği yapabilecek bir cemaati çıkarma, apaçık zulmetten güneşler çıkarma demek gibi bir şeydir. Ve işte Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem harika icraatıyla bunu yapmış. Mucize bir zat olduğunu, harika bir zat olduğunu göstermiştir. Yıllarca yanımızda kalan bir insana huyunu terk ettiremeyen bizler, adetleri demlerine, damarlarına işlemiş bu zatlardan, adetlerinin sökülüp atılması karşısında Hz. Muhammed'in büyüklüğünü görüyor. Eşhedü enneke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Zerratı vücudumuzla şehadet ediyoruz ki sen Allah'ın Resulüsün. Ben hayalimde kurduğum ideal bir terbiye sistemi dediğim terbiyeyi çocuğuma kabul ettiremedim. Yeğenime kabul ettiremedim. Senelerden beri bohça gibi yanımda taşıdığım insanlara kabul ettiremedim. Fazilet dedim ağzımda tüy bitti, dilimde tüy bitti. Fazilete uyaramadım. Bu ne müthiş kuvvet, ne müthiş güçtür ki vahşetten medeniyet çıkarıyorsun. Denaatten uluyet çıkarıyorsun. Bedeviyetten mütemeddin insanlar çıkarıyor ve mütemeddin milletlerin başını onları muallim yapıyorsun. İstirham edeceğim, onun büyüklüğüne bakarken bu zaviyeden bakmak lazım. 3-5 insana laf anlatamayan insanlar, insanlığı tutup ırgalayan, ruhunun ilhamlarını onların sinelerine boşaltan Hz. Muhammed Mustafa'nın büyüklüğünü anlasınlar.